Meral Akşener partisinin grup toplantısında yaptığı konuşmada hele gariban kız çocuklarına, delikanlılara, onları istismar edenleri silmezsem adiyim diyor.
Hele gariban kız çocuklarına, delikanlılara, onları üzenleri, onları istismar edenleri silmezsem adiyim.
Hala Meral Akşener'in başında olduğu İYİ Parti'de olan milletvekilleriyle ilgili konuşuluyor. Bir kişi de çıkıp Meral Akşener'in gariban kız çocuklarına, delikanlılara, onları istismar edenleri silmezsem adiyim demesi hiç mi sizi rahatsız etmiyor ya? Meral Akşener bu ifadesiyle kimi kastediyor? Kim istismarda bulundu gariban kız çocuklarına veya delikanlılara? Birilerinin çıkıp bu konuda açıklama yapması gerekiyor. Aksi takdirde birçok kişi bu ifadenin altında kalır ve ebediyete kadar da bir leke olarak bu imayı alnının tam ortasında taşır. İYİ Parti'de bir şey oldu ama kimse olan şeyle ilgili bizi bilgilendirmiyor. Ümit Dikbayır ve Uğur Poyraz. Bu ikili Meral Akşener'in en önemli iki kurmayıydı. Ama şimdi her iki kurmay da Meral Akşener'in yanında yer almıyor. Rivayet o ki Ümit Dikbayır aynı zamanda Meral Akşener'in akrabası, kuzeni, evinden çıkmayan, Meral Akşener'in gezilerinde adeta onun korumalığını yapan birisi. Birisi atladığında, birisi bir şey söylediğinde, birisi ters bir ifade kullandığında ilk atılan Ümit Dikbayır oluyordu. Meral Akşener'in yanından eksik olmuyordu yani Ümit Dikbayır. Ama ne olduysa seçimlerden sonra Ümit Dikbayır'ı biz Meral Akşener'in yanında görmez olduk. Ümit Dikbayır'ı aradım. Niye Meral Akşener'in yanında değilsin dediğimde vallahi ben de bilmiyorum dedi. Kendisiyle ilgili bir takım iddialar var. Meral Akşener'in sekreterinin hesaplarını incelettirdiğine dair bir takım dedikodular var. Ümit Dikbayır dilekçe yazıyor partinin disiplin kuruluna. Kardeşim ben böyle bir iğrençliğin, böyle bir adiliğin, böyle bir alçaklığın içerisindeysem çıkarın ortaya, inceleme başlatın, benle ilgili soruşturma başlatın, her şey ortaya çıksın diyor ama İYİ Parti'den ses çıkmıyor. Ümit Dikbayır'a Meral Hanım'la konuşmayı denedin mi dediğimde bir duvar örülmüş. Ben o duvarı yıkıp geçemiyorum maalesef. Düşünsenize bir zamanlar Meral Akşener'in yanı başında olan bir adam şimdi bir duvarın varlığından ve o duvarı yıkamadığını söylüyor. Meral Akşener'e ulaşamadığını söylüyor. Ümit Dikbayır birkaç gün önce bir açıklama daha yaptı. Eğer partim bu soruşturmayı başlatmazsa ben Cumhuriyet Savcılığına ve Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne müracaat edeceğim dedi. Şimdi arkadaş, çırpınan bir adam var.
Kendisiyle ilgili ortaya atılan iddiaların asılsız olduğunu ve bunun araştırılmasını isteyen bir adam var. Ama İYİ Parti'den bu konuda tık yok. Kamuoyunun önünde gerçekleşen ve dedikoduların ayyuka çıktığı bir ortamda kurumsal bir parti olan İYİ Parti bu konuda açıklama yapma gereği duymuyor. Murat İde mesela, Meral Akşener'in basın müşaviri, görevden ayrıldı. Kendisiyle beraber tam altı tane sekreterin de işine son verildiği konuşuluyor. Peki bunun nedeni ne? Hiç kimse hiçbir açıklama yapmıyor. Murat İde de konuşmuyor. O işten atılan altı sekreter de konuşmuyor. Partinin en yetkili organları da konuşmuyor. Meral Hanım'a sorduklarında kafasını çevirip yoluna devam ediyor. Uğur Poyraz, o da Meral Akşener'in eski kurmaylarından, önemli kurmaylarından birisiydi ve İYİ Parti'nin genel sekreteriydi. Meral Akşener her ne olduysa Uğur Poyraz'ı da yanından uzaklaştırma kararı verdi. Sebep ne? Sebep yok ortada. Ama yine bir ton dedikodu, iğrenç ötesi bir takım iddialar ortaya atılıyor. Abdulkadir Selvi, Hürriyet gazetesindeki köşesinde olup bitenlerle ilgili bilgi aldığını ve duydukları karşısında midesinin bulandığını söylüyor. Nedir abi bu işin aslı astarı? Şimdi Meral Akşener partisinin grubunda esip gürlüyor, bağırıyor, çığırıyor. Tamam. En yakınımdaki bile olsa parmaklarını keserim diyor. Kesti de Ümit Dikbayır'ın parmaklarını kesti. Uğur Poyraz'ın parmaklarını kesti. Daha acaba kimlerin parmağını kesecek? Gerçekten çok merak ediyorum. Şimdi İYİ Parti lideri Meral Akşener'e ne anlattılarsa ya da İYİ Parti'de ne olduysa Meral Akşener partisinin grup toplantısında yaptığı konuşmada aslında satır aralarında ipucu veriyor. Hele gariban kız çocuklarına, delikanlılara, onları üzenleri, onları istismar edenleri silmezsem adiyim diyor. Bugün yine partisinin grup toplantısında çok çok ağır konuştu Meral Akşener. İşte satır aralarında göze çarpan şu ifadesi
Hele gariban kız çocuklarına, hele gariban delikanlılara, onları üzenleri, onları istismar edenleri silmezsem adiyim.
aslında her şeyi anlatıyor bize. Ama gariban kız çocuklarını, delikanlıları kim üzdü, kim istismar etti ve Meral Akşener kimi sildi? Sildiği iki kişi var. Ümit Dikbayır ve Uğur Poyraz. Onlara mı söylüyor bu ifadeleri, yoksa daha parmağını kıracağı başka kişiler de mi var?
Bunun açıklığa kavuşması lazım. İşte Abdulkadir Selvi'nin midem bulandı dediği şey bu. Ben de perde arkasında neler olduğuyla ilgili birkaç kişiyle görüştüm. Gerçekten iğrenç. Hatta iğrenç ötesi bir takım konuşmalar var, bir takım iddialar var. Bahadır Erdem mesela Meral Akşener'in silahşörlüğünü yapıyordu. Taksim'in göbeğinde B İ P'lerin temsilcisi olmuştu. Seçim bitti, öküz öldü, ortaklık bozuldu. Meral Akşener'in her ilde kendi adaylarımızla seçime gireceğiz demesi Bahadır Erdem'in zoruna gitmiş.
Önümüzdeki yerel seçimlerde ise İYİ Parti olarak elbette kendi kadrolarımızla milletimizin huzuruna çıkacağız ve göreve talip olacağız.
Acaba asıl mesele bu mu? Yoksa Meral Akşener'in ima ettiği bir takım çirkinliklerin, bir takım istismarların içerisinde Bahadır Erdem de mi var? İnsan soramadan edemiyor. Bahadır Erdem ittifakı bahane ediyor ama onunla da ilgili bir takım iddialar havada uçuşuyor. Ama şu da, bütün bunlara rağmen bir tek kişi konuşuyor. O da Ümit Dikbayır. Benim suçum neyse İYİ Parti Disiplin Kurulu araştırsın, bulsun, cezam neyse razıyım diyor. Onun dışında parmakları kesilenler şu ana kadar sessizliğini koruyor. Arkadaş, partiden ayrılanlarla ilgili konuşuluyor. Hala Meral Akşener'in başında olduğu İYİ Parti'de olan milletvekilleriyle ilgili konuşuluyor. Bir kişi de çıkıp Meral Akşener'in gariban kız çocuklarına, delikanlılara, onları istismar edenleri silmezsem adiyim demesi hiç mi sizi rahatsız etmiyor ya? Ben dışarıdan birisi olarak söylüyorum, ben rahatsız oluyorum. Meral Akşener bu ifadesiyle kimi kastediyor? Kim istismarda bulundu gariban kız çocuklarına veya delikanlılara? Birilerinin çıkıp bu konuda açıklama yapması gerekiyor. Aksi takdirde birçok kişi bu ifadenin altında kalır ve ebediyete kadar da bir leke olarak bu imayı alnının tam ortasında taşır. Biz bunu söyleyelim, gerisini İYİ Parti'nin temsilcilerine ya da Meral Akşener'e bırakalım. Umarım en kısa zamanda bir açıklama yapılır. Umarım en kısa zamanda İYİ Parti'nin içerisinde gariban kız çocuklarını, delikanlıları istismar eden, üzen kimse ortaya çıkarılır ve yapılan pisliklerin, iğrençliklerin, mide bulandıran bu iddiaların üzeri örtülmez diyorum. Yorumu size bırakıyorum arkadaşlar. Hadi bana eyvallah.